Çarşamba Sanayi Sitesi şurada kavşakta Çarşamba Sanayi Sitesi'nde gelip geçenler traktörü görebilirler. Denilenlere göre İspanyol yüz seksen sekiz traktör. Bunlarda şey varmış. Power varmış. Power. İşte power'i gördüğünüz gibi power kolu, power kolu ama power iptal edilmiştir diyorlar. Yorumculardakiler iptal edilmiştir. Bir şeye bağlı mı acaba bilemiyoruz. Power neye bağlı? Elektronik mi? Mekanik mi bilmiyoruz. Power için kablo var mı acaba? Buraya yağın kabloları. Power nereye gittiğini bilmiyoruz. Belki şurada bir şey var, boru var. Belki power buna bağlıdır. Belki de borular var. İşte burada. Buraya belki power buradadır. Ben de gerçekten bir tamirci olarak ben de merak ettim arkadaşlar. Power nasıl çalışır? Acaba videolar var mı? Power çalışma çalışma ile ilgili videolar var mı bilmiyorum. Eğer bu traktörü ben sökmüş olsaydım power'in nasıl çalıştığını anlatırdım. Öğrenip anlatırdım. Tabii öğrenebilirsem anlatabilirdim yani. Saklamadım. Merak edenler çok olmuştur. Benim gibi merak edenler. Evet, efsane traktör halen yollara kavuşmayı özlemiş, bekliyor. Ayrıca sürdüğümde direksiyonun gücü biraz zayıf. Yani pompa zayıf olabilir. Pompa ya da aktarma zayıf olabilir. Büyük ihtimalle pompa zayıf olabilir. Ama güzel çalışıyor. Burada yatmasına rağmen mükemmel çalışıyor, değil mi? Bir diyeceğim var mı? Çürüyor mu? Çürümez bu.
Yok,
Kral. Bu bizi mezara gömer, mezara. Bu traktör bizi mezara gömer. Biz ölürüz, bu, bu traktör halen yaşar. Halen. Yeni nesil elektronik traktörlere bin basar diyebilirim. Çünkü yeni nesil traktörler, elektronikler üç yıl beş yıl gibi kullanıldıktan sonra büyük masraflar çıkarıyorlar.
çıkarıyor.
Elektronik arızaları falan, şu arıza bu arıza, ne kadar full o kadar arıza olur.
Aynen. Tabii. Çok. Onlar da.
Neyse arkadaşlar, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.